Merhaba.
Merhaba anne, merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Nasılsın aşkım?
İyiyim.
İyi misin?
Hı hı.
Nasıl uyudun? Güzel uyudun mu?
Evet.
Hı? Tamam. Şimdi okula gidiyoruz. Haftanın son günü. Bir haftamız kaldı.
Belki sekiz, sekiz, e, sekiz, em, sekiz.
Tatile. Tane yatınca.
Ya, ha, evet.
<laughs>
O, o, o zaman
Evet.
em,
Türkiye'ye gidiyoruz.
ama önce Türkiye, önce Türkiye'ye gidiyor sonra tatile.
Tatile gideceğiz. <laughs> Aşkım. Türkiye, İstanbul'da Türkiye. Alanya'da Türkiye.
Ne?
Evet.
Ha.
<laughs> Evet.
<laughs>
Mutlu musun?
Mutluyum çok.
Bavullarımızı hazırlamamız gerekiyor değil mi valizlerimizi?
Evet.
Uykun var senin daha. Hı? Yok mu? Hadi öpelim. Hadi bay bay.
Bye bye.